Merhaba değerli izleyenler, T R T Türk ekranlarına hoş geldiniz. Haftanın ilk günündeyiz. Ekranları başında bizi takip eden bütün izleyicilerimize güzel, sağlıklı bir hafta diliyoruz. Bugün iki farklı noktaya bağlantı gerçekleştireceğiz. Belçika'daki ekonomik son gelişmeleri, Fransa'da ise Fransız kamuoyunun Gazze'de yaşanılan olaylara olan yaklaşımını konuşacağız. Değerli izleyenler, Haberdar başlıyor. İlk konuğumuz Belçika'dan eğitimci Melek Yener'le Belçika ekonomisini konuşacağız değerli izleyenler. Melek Hanım günaydın, hoş geldiniz.
Merhabalar Uğurcan Bey, hoş buldum, teşekkürler.
Melek Hanım, sizin aslında aylardır konuştuğumuz bir konu Belçika ekonomisi. Özellikle son yıllardaki bazı dalgalanmalar sadece Belçika'nın değil aslında Avrupa Birliği'nin de gündeminde. Ee, size e, tabii ki Valon bölgesi ve Flaman bölgesi arasındaki farkları, iki bölge halklarının birbirine olan suçlamalarını soracağım. Fakat elimizde bir rapor var. Bununla başlamak istiyorum. Bu raporda, bu raporda Belçika ekonomisi için bize gerçekten e, güzel bir veri veriyor. Yani ne durumda olduğuna yönelik. İşsizlik son on yılın en yüksek seviyelerinde olduğunu görebiliyoruz. Size bunu sormak istiyorum. Bu sürece nasıl gelindi Belçika'da?
Evet Uğurcan Bey, aslında şu an Belçika ekonomik çarpı, çarkı açısından büyük sıkıntılar yaşıyor. Nitekim siz de ifade ettiğiniz gibi Belçika'nın son on yılına baktığımızda bugün iki bin yirmi beşte, e, özellikle iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde iş gücü piyasası son on yılın en büyük kaybını yaşadı aslında. Bu veriler özellikle Belçika'nın resmi istatistik kurumu Stabel'den, e, e, bize uza-, ulaştı.
Hı hı.
Ve şu an elimizdeki bilgiler oldukça aslında ciddi rakamlar. Baktığımızda iki bin yirmi beş yılının ilk üç ayında özellikle şirket nezdinde olsun veya iş kaybı açısından olsun önemli rakamlar var. Ee, özellikle sekiz bin kişi şu an işini kaybetmiş durumda. Özellikle, e, son üç ayda, yani iki bin yirmi beşin ilk üç ayında sekiz bin kişi işini kaybetmiş durumda. Ve bu da son on yılın en yüksek iş kaybı, e, rakamını ortaya kı-, koyuyor. Ve yine başka bir konuda, e, şirketler, özellikle üç bin şirkete yakın, e, ş-, şirket aslında iflasını duyurdu Belçika'da. Bu da yine son on yılın en yüksek rakamı. Özellikle, e, ilk üç, üç ay, e, senenin ilk üç ay, e, kısmını ele aldığımızda. E, bu özellikle mesela, e, Yalnızca firmalara baktığımızda özellikle iki bin yirmi üçe göre de bir kıyaslama yaptığımızda yüzde on beş oranında bir artış var. Yani iki yıl içerisinde yüzde on beş oranında firmalar bir iflasa doğru gitmiş durumda. Bu da tabii ki ülkede aslında belli bir özellikle alarmların da çalmasına se- sebep oluyor. Bu özellikle yükselişin en büyük oranları ilginç bir şekilde Flaman bölgesinde oluyor. Evet, çünkü Flaman bölgesinde küçük şirketlerin daha aktif olduğunu görüyoruz. Daha ticari bir bölge olduğu için. E, burada da e, tabii ki doğal olarak şirketlerin de e, iflas ettiğini e, e, bir ortalamayla da görebiliyoruz. E, yine baktığımızda hangi şirketler iflasını duyurdu? İş, İnşaat sektörü ilk başta geliyor. İnşaat sektörleri iflasını duyurdu. Yine ulaştırma ve lojistik alanındaki e, inşaatlar, e, firmalar da e, özellikle e, duyurdu. Ve yine bilimsel ve teknik faaliyetleri olan şirketlerde özellikle iflaslarını duyurmuş oldu. Sadece firmalar değil, aynı zamanda iş gücü kaybı da söz konusu. Belirttiğimiz gibi Mart ayına kadar üç bin kişi işsiz kaldı. Bu rakam oldukça yüksek ve yine en yüksek rakamlar Flaman bölgesinde.
Evet.
Neden? Çünkü burada özellikle küçük ve orta ölçekteki firmalar daha daha yoğun olduğu için maalesef ki onlar da daha fazla risk altında kalıyor. Yani geçen yıla göre Flaman bölgesinde yüzde seksen oranında bir iş kaybı söz konusu. Özellikle yoğun olan ticari alanlar, ticari sektör oldu firmalarda ve yine otel, restoran ve kafe alanlarında yoğun maalesef bir iflas belgelendi Uğurcan Bey maalesef.
Melek Hanım, Flaman bölgesindeki aslındaki son gelişme, aslında son gelişmeleri bize aktardınız. Dilerseniz bu başlığı biraz daha açalım. Çünkü aslında bu durum son seçimlerin de e, gündemindeydi. Özellikle Flaman milliyetçiliğinin artmasının sebeplerinden birisi de tabii ki ekonomik gelişmeler. Bunu Avrupa'nın her köşesinde de görebiliyoruz. Yani aşırı sağın yükselmesinin e, sadece hani sığınmacı göçmenden ziyade ekonomik gelişmeler olduğunu da görüyoruz. Dilerseniz bu başlığı biraz açalım. Çünkü Belçika dinamiklerini düşündüğümüzde, Belçika'nın özelini düşündüğümüzde e, Flaman bölgesinde yaşayan insanların biraz daha Valon bölgesinde yaşayan insanları sırtımızda taşıyoruz şikayetleri geldiğini buradan gözlemliyoruz. Siz neler aktarırsınız Belçika'da yaşayan bir Türk olarak? Gerçekten bu fark söz konusu mu?
Evet Uğurcan Bey, aslında bunu e, basit bir şekilde bir ülkenin sokaklarında gezdiğimizde de görebiliyoruz. Flaman bölgesinin çok daha zengin, çok daha gelişmiş ticari alanda firmalar açısından çok daha gelişmiş olduğunu görüyoruz. Ülkenin geçmişine baktığımızda da zaten Özellikle Valon bölgesi daha çok madeni alanda kendini geliştirmişti. Hatta eskiden bu şikayeti Valon bölgesi yapardı.
Evet.
Biz Flaman bölgesini e, e, aslında e, yönetiyoruz, yönlendiriyoruz diyerekten, ama şu an çark aslında tersine döndü ve şu an Flaman bölgesi aslında bir nevi Valon bölgesinin sırtında taşıyor durumda. E, o yüzden aslında şu ilginç tartışma ortaya çıkmıştı ve, ve Flaman bölgesi Valon bölgesinden ayrılmak istediğini, aslında ayrılmak istediği spe- spekülasyonları vardı ve aslında bu, bu spekülasyonlar hala askıda. Biz tabii ki bunu istemeyiz, ülkenin birliğini dileriz ama böyle bir durum var. Hatta baktığımızda Uğurcan Bey son e, özellikle gündeme baktığımızda özellikle Federasyon Valon bölgesinde önemli bir bütçe açığı ortaya çıktı. Ee, özellikle teknik ekiplerin yaptığı son mali incelemede üç yüz elli milyon euro bir açık söz konusu. E bu, yetki, bu özellikle yetkililer için de bir sürpriz oldu. Ve dolayısıyla yetkililer bu açığı kapatmak için hiçbir vergi yetkisine de sahip değiller. Ve yeni gelir e, oluşturacak bir fırsat e, manevrası, fiskal manevraları da yok aslında, yapacak, yapabilecek hiçbir şeyleri yok. E, dolayısıyla şu an aslında bir e, harcamalarda bir kısıtlamaya doğru gitmek zorundalar. E, bu nerede olacak?
Verdiğiniz bilgiler aslında çok önemli Melek Hanım. Siz bunları e, anlatırken zihnimde şu canlandı. Flaman bölgesine baktığımızda aşırı sağın yükselişini göz, e, görüyoruz. E, nedense bana Hollanda'yı hatırlatıyor. Valon bölgesinde de bir e, bütçe açığı olduğunu görüyoruz. Bu konu Fransa'da da gündemde. E, Belçika'nın Hollanda ve Fransa'dan etkilenmesi hala devam ediyor diyebiliriz o zaman.
Kesinlikle Uğurcan Bey, bu hem ekonomik yönden hem de gerçekten kültürel açıdan da böyle.
Evet.
Hani Flaman bölgesi daha çok Hollanda kültürüne yakın olduğunu görür, görüyoruz. Aynı zamanda Valon bölgesinin hem ekonomik olarak hem de kültürel olarak da aynı zamanda Fransa'ya daha, daha yakın olduğunu da görüyoruz ilginç bir şekilde. Ve bu aslında bu e, ekonomik, bu bütçe açığı özellikle yürürlükteki politikaların yanı sıra aynı zamanda gelecek, ülkedeki gelecek planlanan e, planların da aslında askıya alınacağı ve ülkede aslında bir e, kemer sıkma, sıkma politikasına doğru e, gittik, gidecekleri de aslında bu şekilde e, gözüküyor. Bu açık sadece yönetim sorunu değil, aynı zamanda bir yapısal problemin de işareti. E neden? Çünkü fe, e, özellikle Valon Brüksel Federasyonu'nun kendi başına ait bir e, üretim çarkı yok. Bir gelir üretememesi aslında e, bu benzer sıkıntıların e, sürekli aslında gündeme gelmesine de sebep oluyor. Evet, çünkü bir ekonomik çarkı yok maalesef ki Valon ve Brüksel bölgesinde Uğurcan Bey. Dolayısıyla aslında bu bizim için de bir sürpriz olmadı aslında.
Evet, çok çok güzel yerde bitirdiniz aslında. Sizinle yaptığımız e, konuşmalarda mutlaka e, ara ara da olsa bir grev haberini veriyorduk. E, bu konu e, özellikle elimizdeki raporlarla da biraz daha gün yüzüne çıkmışa benziyor Melek Hanım. Şimdi normalde e, Almanya'da olsa Fransa'da olsa sorumu şu şekilde soracaktım. Hükümetin e, bunun için bir önlem paketi var mı? Fakat konu Belçika olunca, Belçika hükümetleri olunca Biraz daha farklı dinamikler var. Mesela bir konuyu daha size sormak istiyorum. Flaman bölgesinde de hastanelerin halktan e, tıbbi malzemeler için ek ücret talep ettiğini görüyoruz. Tabii bu konu e, aslında konuştuğumuz her konu birbiriyle bağlantılı. Çünkü bütçe açığı konusundan dolayı sağlık sektörü, eğitim sektörünün özellikle son aylarda çok ciddi bir şekilde etkilendiğini görüyoruz.
Evet Uğurcan Bey, aslında bu durum özellikle e, Bel- Belçika'daki e, Solidaris Sosyal Kurumu'nun yaptığı bir inceleme neticesinde ortaya çıktı.
Evet.
E neden aslında bu sosyal e, kurumlar bu insanların e, ihtiyaçlarını, sağlık ihtiyaçlarını karşıladıkları için kendileri aslında alanda bir tarama yapıyorlar. Ve aslında e, ülke genelinde ve daha fazla Flaman bölgesinde e, fazladan bir faturalanma, haksız, e, gayrimeşru bir faturalanma yaptığı ortaya çıkıyor hastanelerin. E, bu durumda aslında sosyal e, güvenlik kurumlarını alarma geçiriyor. Ülkedeki her üç hastaneden bir tanesi özellikle fiyat listesini hasta, hastalarla paylaşmıyor. E, bu zaten bir başlı başına bir sorun ve hastaların ne için bir ödeme yaptığına dair de hiçbir bilgisi yok hastaların. Ve bazı hastane, hastaneler bu e, fişleri, özellikle faturaları paylaşsa dahi yüzde yirmi sekizin haksız yere bazı tıbbi malzemeleri faturalandırdığı ortaya çıkmış.
Hı hı.
E, ve on hastaneden dördü hatta e, özellikle devletin desteklediği mesela iğne, şırınga ve bandaj gibi ürünleri dahi faturalandırdığı ortaya çıkmış. Ve bunlar tamamen aslında gayrimeşru bir durum, e, aslında e, izini olmayan bir durum, yasaklı durumlar ve dolayısıyla Sosyal e, Solidaris Genel Sekreteri şunu söyledi, bu uygulamaların adil olmadığını söyledi ve e, özellikle e, hastaların e, herhangi bir şüpheye sahip olurlarsa derhal sosyal güvenlik kurumlarına başvurmaları gerektiğini ifade etti. Tabii rakamlar oldukça çarpıcı Uğurcan Bey. Mesela e, bir şampuana baktığımızda bir şampuan faturalanması aslında yirmi dört sent iken on yedi euroya bir faturalanma söz konusu. Ve tıraş köpüğü on sekiz sentken on dört euroya kadar bir faturalanma söz konusu. E tabii insanlar hastane denince bir güven duyuyor. Bu fatura daha çok işte tıbbi terimler oluyor, insanlar çok anlamıyor. Dolayısıyla çok da aslında araştırmıyorlar. Ama bunun arkasında çok da gereksiz e, faturalanmalar olduğu ortaya çıkmış ve bunlar yüzlerce euroya kadar çıkabiliyor. E, bunlar zaten toplandığında e, hastane için aslında çok büyük bir gelir kaynağı oluyor.
Kesinlikle.
Bu daha çok ticari, evet ticari bir zihniyetle sağlık hizmeti sunulduğunu gösteriliyor ve dolayısıyla Federal Sağlık Bakanı Frank Vandenbroucke de aslında e, sağlık alanında da çok büyük değişiklikler artık gerektiğini ifade etti ve fatura şeffaflığı önemli olduğunu ve dürüstlüğün çok daha önemli olduğunu ifade etti ve dolayısıyla artık sağlık sisteminde de artık yavaş yavaş reformlara ihtiyaç duyulduğunu da ifade etti Uğurcan Bey.
Melek Hanım, hem sizinle konuştuğumuzda hem Belçika'daki diğer bağlantımız Sait Bey'le konuştuğumuzda ara ara şunu söylemiştik. Hani koalisyon kurulmadığı zamanlarda Belçika'da daha huzurlu bir ortam var diye. Şimdi koalisyon kuruldu, başbakan göreve başladı. Ee, ilk icraatı işte savunma harcamalarını arttırmak oldu. Şimdi yine e, baktığında ajandasında elinde bu veriler de var. Bakalım e, Belçika'daki ekonomik gelişmeler nereye kadar gidecek? Çok teşekkür ediyoruz. Haftaya sizinle başladık. Belçika ekonomisiyle başladık. Sizin aracılığınızla Belçika'da yaşayan bütün Türklere selamlarımızı gönderiyoruz.
Çok teşekkür ederim Uğurcan Bey. Sizlere de iyi haftalar dilerim.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, bir sonraki durağımız Fransa olacak. Gazeteci Ömer Aydın'la da Fransız kamuoyunun Gazze'ye olan yaklaşımını konuşacağız. Ömer Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydınlar, hoş bulduk Uğur Can Şener.
Ömer Bey, sizinle geçen hafta aslında konuşmamızın arasında bir giriş yapmıştık. Özellikle Macron'un Mısır ziyaretinden, Mısır ziyareti sırasında Gazze ile ilgili olan açıklamaları, yine aynı şekilde İsrail'den gelen tepkilere bir giriş yapmıştık. Bunu biraz daha dilerseniz açmak istiyoruz. Çünkü Fransız kamuoyuna baktığımızda, siyasilere baktığımızda ara ara İsrail'i desteklediğini görüyoruz. Bazen Macron'dan böyle sürpriz çıkışların olduğunu da görüyoruz. Bir dalgalı bir Gazze açıklamaları söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Sizden Fransız kamuoyunun genel hatlarıyla Gazze'ye olan yaklaşımını, Gazze'de, Gazze'deki soykırıma nasıl yaklaştığını dinlemek istiyoruz Ömer Bey.
Ee, teşekkür ediyorum. Tabii e, Cumhurbaşkanı Macron'un Mısır ziyareti ve sonrasında yaptığı açıklamalar oldukça e, önemliydi. E, Gazze'deki özellikle e, insani yardımlara müsaade edilmemesi, İsrail'in tüm e, e, Gazze'ye giriş kapılarını kapatması e, eleştirilmişti Fransa Cumhurbaşkanı tarafından ve e, daha sonra e, Gazze'nin geleceğine yönelik açıklamalar söz konusuydu. E, gerçekten e, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, e, Hamas'ın, e, Filistin e, direniş örgütü Hamas'ın Gazze'den çıkarılması ve silahsızlandırılması e, noktasındaki açıklamaları, e, talebi aslında Fransa'da tepki çekti. E, bunu söyleyebiliriz. Fransız kamuoyuna, sokağına yansıyan <clears throat> e, gelişmeleri de oldu Fransa Cumhurbaşkanı'nın bu e, açıklaması. Bir tarafta e, Gazze'nin yok edildiğini, savaş suçları e, işlendiği bir soykırım e, uygulandığına yönelik açıklamalar söz konusu. Diğer taraftan da Gazze'yi savunabilecek, savunan e, Herkesin e, veya e, Gazze'nin savunmasında, Gazze'nin ayakta e, durmasında soykırıma e, karşı direniş e, noktasında e, etkili olabilecek e, herkesin veya e, tek e, kurumun e, silahsızlandırılması, Gazze dışına çıkarılması yönünde bir e, teklifi e, söz konusu Fransa Cumhurbaşkanı'nın.
Evet.
Bunun, e, bu tavrın e, tepkiye uğradığını söyleyebiliriz. Aslında iki e, önemli gelişme söz konusuydu geride bıraktığımız hafta içerisinde Fransa'da bu konuyla ilgili. Önce e, Fransız gazeteciler ortak bir bildiri yayınladı. Belki de bir buçuk yıl e, sonra e, soykırımın e, başlamasından, katliamların başlamasından bir, bir buçuk yıl sonra ilk defa e, Fransız e, gazeteciler ortak bir bildiri yayınladılar. E, Le Monde ve Libération gazetelerinde yer alan bir e, bildiriydi ve e, burada tabii e, e, hem e, Fransız medyasının tavrı eleştiriliyor, hem uluslararası e, güçlerin, uluslararası sistemin e, devam eden e, soykırıma e, sessizliği e, eleştiri, e, eleştiriliyor. Tabii e, e, Filistinli gazeteciler için bir meslektaşının ya da sevdiği birinin, e, birinin ölümünü e, haber yapmak korkunç bir rutinin parçası e, haline geldi şeklinde bir e, çok e, önemli e, e, bir cümle söz konusu burada ve e, e, uluslararası e, gazetecilerin, batılı gazetecilerin Gazze'ye e, girişinin hala engellendiği e, ifade ediliyor.
Evet.
Çünkü e, katliamların, soykırımların, gerçeklerin e, saklanma e, amacı taşıdığı, bu yasakla saklanma amacı taşıdığı e, belirtiliyor. Çok önemli bir bildiri olduğunu söyleyelim. Yüzlerce gazete, Fransa'nın özellikle e, en sağından en soluna e, bütün gazetelerin, gaz, e, gazete ve medya organlarında çalışan gazetecilerin yapmış oldukları bir e, bildiriydi. Bu bildiriden sonra da başta Paris olmak üzere Fransa'nın farklı e, kentlerinde, Marsilya, Strasbourg'da gelecek günlerde gerçekleşecek yine benzer bir e, gösteri. E, başkent Paris'te e, e, Bastille Meydanı'nda görüntülerde izlemiş olduğunuz gibi gazeteciler bir e, eylem gerçekleştirdiler. Bu bildirinin bir devamı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii e, yüzlerinde veya elbiselerindeki e, Filistinli gazetecilerin e, katlini e, sembolize eden e, kırmızı lekeler, kan lekeleri e, söz konusu.
Evet.
Burada e, tabii e, yüzlerce e, gazeteci, e, iki yüzden fazla e, Filistinli gazeteci, gazetecinin İsrail tarafından katledilişi ve buna hem batılı ülkelerin hem de batılı e, medyaların e, hiçbir şey olmamış gibi e, kayıtsız e, kalışı protesto edildi.
Sessiz kalın.
Gerçekten de belki bir e, batılı ülkede gerçekleşen bu yöndeki e, ilk e, gösteriydi. Fransa'da tabii basın kuruluşları e, söz konusu, gazeteci e, örgütleri söz konusu. Bu örgütlerin de e, özellikle bir buçuk yıldır devam eden gazeteci e, katliamlara karşı sessizliği devam ediyor. Buna karşı da bir e, tepki olduğunu söyleyelim. Tabii e, e, bu gazeteci örgütlerinin, gazeteci kuruluşlarının e, birçoğu e, üyesi e, olan gazeteci e, bunlar ve kendi kurumlarında bir şekilde gazeteci e, katliamlarına karşı protesto e, ettiklerini e, söyleyebiliriz. E, çok ilginç e, görüntüler söz konusu e, Fransa'nın başkenti e, Paris'te gazeteciler tarafından düzenlenen e, görüntülerde de hemen izlemiş e, olduğumuz bu e, gösteride ve e, özellikle e, gazetecilerin e, öldürülmesi, gazetecilerin e, sistematik bir şekilde e, katledilmesinin e, üzerinde duruldu ve e, gazeteciler bir bölgeye giremiyorsa, bir bölgeye alınmıyorsa, gazeteciler e, katlediliyorsa bir şekilde savaş suçları, insanlığa karşı suçlar, soykırımlar e, saklanmak e, amaçlanıyor şeklindeki e, ifadeler söz konusu.
Evet. Evet.
Bu e, gösterilerin, gazetecilerin e, gösterilerin bir e, benzeri de önümüzdeki e, günlerde Strasbourg'da gerçekleştirilecek. Artık e, gerçekler e, karşısında, e, katliamlar, soykırım karşısında e, e, gittikçe artan baskılar söz konusu Batı medyasında, Batı e, e, siyasetinde ve buna karşı e, seslerin gittikçe arttığını e, söyleyebiliriz.
Kesinlikle.
Soykırım var, e, susmayacağız ifadeleri söz konusu. Fransız medyasının, e, medya kuruluşlarının gerçekleri yazması e, yönünde çağrılar söz konusu yine gazeteciler tarafından. Yani e, biz görevimizi yapıyoruz, görevimizi yapmak istiyoruz fakat medya kuruluşları, basın e, kuruluşları e, bu gerçekleri e, yazmamamız e, konusunda baskılarını sürdürüyorlar. Gerçekleri e, kamuoyundan saklıyorlar e, şeklinde ifadeler söz konusuydu.
Bu çok önemli bir çağrı olduğunu düşünüyorum Ömer Bey. Çünkü Almanya'da geçen hafta yayınlanan bir raporda özellikle medya çalışanlarına, gazetecilere olan şiddetle alakalı bir rapor yayınlandı. Sadece fiziksel değil, psikolojik bir şiddet olduğunu da, hatta özellikle editörlerin, e, muhabirlerin Gazze ile alakalı, Filistin'le alakalı olan haberlerine kesinlikle üstleri tarafından bir e, boykot, bir e, kısıtlama olduğunu e, rapor bize sunuyor. Bu da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle Fransız gazetecilerin de aynı çağrıyı yapması. Büyük ihtimal Fransa'da da buna benzer bir durum söz konusu. Biz de Fransız gazetecilere teşekkür edelim.
Onların hayatını kaybedenlere, şehit olan meslektaşlarımıza olan desteğini biz de buradan tekrar edelim. Çünkü çok önemli bir protesto olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra da devamının gelmesini dileyelim Ömer Bey. Süremizin sonuna geliyoruz. Konuyla alakalı son söyleyeceklerinizi dinleyelim. Bizi de yakından ilgilendiren iki etkinlik haberimiz var. Onu soracağım size Ömer Bey.
E, tabii e, sadece Fransa'da değil, örnek verdiğiniz güzel bir örnekte olduğu gibi Almanya'da da veya Batı'daki, Avrupa'daki veya Amerika Birleşik Devletleri'ndeki e, medya kuruluşlarında e, bazı özel e, cümleler hazırlandı. Bu kelimeleri kullanmayacaksınız, soykırım kelimesini kullanmayacaksınız, katliam kullanmayacaksınız veya e, İsrail'i suçlayan, İsrail'i e, e, suçlama e, anlamına gelen ifadelere yer vermeyeceksiniz.
Evet.
Filistin hakkında da şu şu kelimeleri kullanmayacaksınız şeklinde e, açıklamalar e, e, veya gazetelerin, basın kuruluşlarının almış olduğu o kararlar söz konusuydu.
Çok ciddi bir sansür.
Bu tabii çok eleştirildi. Medya e, özgürlüğü açısından, sansür açısından oldukça önemliydi.
Kesinlikle.
Batı medyasının e, haber veya e, ifade özgürlüğüne e, nasıl yaklaştığını çok iyi e, ortaya koyan bir turnusol kağıdı e, haline geldi. Gazze'deki gelişmeler veya İsrail'in bir buçuk yıldır sürdürdüğü e, soykırım e, diyebiliriz. Tabii e, Fransa'da farklı <clears throat> özür diliyorum, farklı gelişmeler de e, söz konusu.
Hı hı.
Mesela bir e, Filistin asıllı e, Avrupa Parlamentosu Milletvekili Rima Hasan, e, Filistin'e destek e, açıklamaları e, dolayısıyla Paris'te e, aralıksız bir şekilde on bir buçuk saat sorgulandığı e, ortaya çıktı e, Fransız A P üyesinin ve burada çok ilginç bir e, detay da aktarmak istiyorum. Filistinli e, şair Mahmut Derviş'in çok güzel bir şiiri vardır. E, e, Filistin <clears throat> e, kimliğinden bahseden, Filistinlilikten e, bahseden Kaydet e, başlığıyla bir e, şiiri. Bu şiiri neden paylaştığı, sosyal medyada neden bu e, şiire yer verdiği şeklinde bir e, Avrupa Parlamentosu milletvekili, Avrupa Parlamentosu üyesini e, sorgulamak, on bir buçuk saat süren aralıksız bir şekilde bir e, sorgu e, söz konusu. Bunun da e, Fransa'da son günlerde, son e, birkaç gündür oldukça e, geniş tartışmalara neden olduğunu söyleyebiliriz. Bir tarafta sansür söz konusu, e, Filistin'deki, Gazze'deki e, olanlar, katliamlar, soykırımları e, dile getiren gazetecilere veya siyasilere uygulanan sansürler söz konusu. Bir tarafta da e, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un da e, ifade ettiği gibi biz e, oradaki insani e, kısıtlamalara karşıyız. Fakat e, Gazze'yi savunan e, tek e, güç e, olan Hamas ve diğer kuruluşların da silahsızlandırılıp Gazze'den sürülmesi taraftarı şeklinde e, birbiriyle karşıt açıklamalar e, söz konusu. Bakalım e, gelecek zamanlarda Fransız kamuoyunun, özellikle gazetecilerin başlatmış olduğu bu karşı duruş Fransız kamuoyunda nasıl e, tepki e, görecek veya nasıl gelişmelere sahne olacak, onu da e, gelecek günlerde görmüş olacağız.
Ömer Bey, dilerseniz bugün bir virgül koyalım. Çünkü çok güzel bir konuya değindik aslında. Fransız kamuoyunun Gazze'de yaşanılan olaylara, soykırıma nasıl yaklaştığını bugün detaylı bir şekilde verdik aslında. Bir virgül koyalım. Önümüzdeki bağlantıda da planlanan Strasbourg gösterisini ve ayrıca iki Türk etkinliği de düzenlendi. Hem D İ T İP'in hem Y T B'nin önemli etkinlikleri de var. Süremizin sonuna geldik. Çok önemli başlıklar olduğunu düşünüyorum. Sıkışmasın araya. Önümüzdeki bağlantıda da hem Strasbourg'da yapılması planlanan Gazze'li gazeteciler için protesto yürüyüşünü hem de D İ T İ P ve Y T B'nin düzenlemiş olduğu etkinlikleri detaylı bir şekilde konuşalım isterim Ömer Bey.
E, tabii ki, e, tabii ki e, şöyle diyelim, e, Diyanet İşleri Türk İş İslam Birliği e, geçen yıl bir gençlik zirvesi düzenlemişti Paris'te e, bu, ve bu yıl ikincisi e, düzenlendi.
Evet.
E, oldukça e, benim de heyecanlandığım bir e, etkinlik olduğunu söyleyebilirim. Fransa'daki e, özellikle iki yüz altmış beş e, dernek bulunuyor. E, Türk-Fransız Dostluk Derneği veya Diyanet İşleri e, e, D İ T İ P'e e, bağlı dernekler.
Bağlı.
Bu derneklerden e, seçilen veya bu derneklerden gelen altı yüz elli e, e, gencin katılmış olduğu bir zirve, gençlik zirvesi dediğimiz zaman daha çok <clears throat> e,
Görüntüleri izledik Ömer Bey. Gerçekten çok güzel bir etkinlik olmuş. Bunu size detaylı bir şekilde sormak istiyorum. Özellikle gençlerin katılması ve kalabalık bir genç nüfusun olduğunu da görüyoruz etkinlikte. Hem bu etkinliğe hem de sizin de çok uzak olmadığınız aslında bir Telvi Akademisi de var. Y T B'nin açmış olduğu. Bunu soracağız. Süremizin sonuna geldik Ömer Bey. Değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Haftaya hem Belçika hem de Fransa ile başlamış olduk. Size de çok teşekkür ediyoruz Ömer Bey.
rica ediyorum, kolay gelsin. Çok güzel etkinlikler, detaylarını haftaya paylaşalım.
Tabii ki memnuniyetle. Değerli izleyenler, Haberdar'ın bugünlük sonuna geldik. Belçika ekonomisini ve Fransız kamuoyunun Gazze'ye olan yaklaşımını konuştuk. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.